Sevgili dostlarım, bugün Şubat 2024 Kazdağları Hanlar'da arkadaşlarımızla beraber yürüyüş yapıyoruz. Evet, arkadaşlarımız görüyorsunuz, el sallayarak yürüyüş yapıyorlar. Nasıl arkadaşlar bugünkü gezimiz?
Çok güzel hocam. Çok
Muhteşem.
Evet, oksijen çekin bol bol. Evet. Oksijen. Evet, Kıvanç, el sallar mısınız? Maşallah, maşallah.
Maşallah şu çamlara bak ya.
Hocam ne çamı bunlar?
Kara çam bunlar.
Kara çam, kalem çamı. Evet. Harika. Bir el sallayayım arkadaşlar.
Bunlar maden direği olarak kullanılır. Maden direği, PTT direği, telefon direği.
İyi günler kardeşim.
Ufuk tamam, stop'a bas. İşimiz gücümüz palavra oyun be.
Sevgili dostlarım, bugün 6 Şubat 2024 Salı. Malum bugün deprem olayının yıl dönümü. O acı olayı Türkiye olarak yaşadık. Ben ölmüşlerimize rahmet, kalanlara sağlık ve sıhhat diliyorum. Biz şu anda yürüyüşümüzü yapıyoruz. Aşağı yukarı 8-9 kilometre dolayında bir yürüyüş yapıyoruz. Hava çok güzel. 20 derece. Etrafta yer yer kar var ama 20 derece şu anda hava sıcaklığı. Çok güzel bir gün. Şimdi yürüyüşümüzü tamamladıktan sonra Bilal Ustam bizlere mangal keyfi sunacak. Çünkü acıkıyoruz.
Kardeşim için madem dedi.
8-9 kilometre yürüyünce acıkıyoruz. Etrafımızda şöyle göstereyim. Yine muhteşem çam ağaçları, kalem gibi sevgili dostlarım. Adım başına çeşme var. Kaz Dağları. Kaz Dağları'nda. Şu çınara bak. Pardon. Çam ağacına bak sevgili dostlarım. Herhalde bir 40-50 metre var. Kalem gibi. Evet sevgili dostlarım. Ben İbrahim Yılmaz. Kazdağları Hanlar'dan tüm siz sevgili dostlarıma selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Huzurla, sağlıkla kalın dostlarım.